Merhaba GameFlix Score takipçileri. Bugün videomuzda Metacritic'te en yüksek puanları almış güncel oyunlara birlikte göz atacağız. Eğer hem eleştirmenlerin hem de oyuncuların favorisi olmuş oyunları keşfetmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Birinci oyun The Legend of the Zelda: Tears of the Kingdom. Listemize Nintendo'nun efsanevi serisinin son oyunu The Legend of the Zelda: Tears of the Kingdom ile başlıyoruz. Metacritic'te 96 puan gibi inanılmaz bir skor elde eden bu oyun, açık dünya tasarımıyla oyuncuları adeta büyüledi. Hikaye, oynanış mekanikleri ve keşif duygusu tam bir şaheser. Hyrule'un geniş dünyasını çözmeniz gereken bulmacalar, yenmeniz gereken düşmanlar ve keşfetmeniz gereken sırlar var. Hele o müzikler, her bir notası oyunun atmosferini hissettiriyor. Eğer aksiyon ve macera seviyorsanız bu oyunu mutlaka deneyin. Bizim puanımız 10 üzerinden 10. İkinci oyun Baldur's Gate 3. Sırada bir başka dev var. Baldur's Gate 3, Larian Studio'nun geliştirdiği RPG şaheseri. Metacritic'te 96 puanla yılın en çok konuşulan oyunlarından biri oldu. Hikaye derinliği, karakter çeşitliliği ve oynanış özgürlüğüyle tam bir sanat eseri. Oyunun seçim odaklı yapısı ve diyalog sistemleri her oyuncuya benzersiz bir deneyim sunuyor. Seslendirme ve müzikler de hikayeyi bir adım ileri taşıyor. Eğer RPG öğelerini seviyorsanız Baldur's Gate 3'ü denemeden geçmeyin. GameFlix Score'dan tam puan alıyor. Üçüncü oyun Resident Evil 4 Remake. Listemizin 3. sırasında nostalji ve modern grafikleri bir araya getiren Resident Evil 4 Remake var. Capcom'un klasik korku oyunu yeniden yapımıyla Metacritic'te 93 puan aldı ve oyunculara yepyeni bir deneyim sundu. Leon ile hayatta kalma mücadelesine atılmak modern grafiklerle çok daha etkileyici. Ürkütücü atmosferi, adrenalin dolu yapısı ve yenilenen mekanikleriyle Resident Evil 4 Remake korku severler için kaçırılmayacak bir yapım. Bizden 10 üzerinden 9 alıyor. Dördüncü oyun Starfield. Bir diğer göz alıcı yapım ise Bethesda'nın dev uzay macerası Starfield. Bu oyun sizi 1000'den fazla gezegenin bulunduğu bir galaksiye keşfe çıkarıyor. Metacritic'te 83 gibi iyi bir puan alan Starfield, devasa dünyası, detaylı karakter yaratma seçenekleri ve bilim kurgu hikayesiyle dikkat çekiyor. Bethesda'nın imza açık dünya formülü bu kez uzayın derinliklerine taşınıyor. Özellikle bilim kurgu ve keşif oyunlarına ilginiz varsa Starfield'ı kesinlikle denemelisiniz. Bizim puanımız 8.5. Beşinci oyun Hogwarts Legacy. Harry Potter hayranlarının rüyası gerçek oldu. Hogwarts Legacy bizi 1800'lerin Hogwarts'ına götürerek büyücülük dünyasında büyü yapmanın, sırları keşfetmenin ve destansı maceralara atılmanın kapılarını açıyor. Metacritic'te 85 puan alan bu oyun hem atmosferi hem de oynanış mekanikleriyle büyücülük hayallerimizi gerçeğe dönüştürdü. Okulda büyü dersleri alıyor, gizemli görevleri çözüyor ve kendi hikayemizi yazıyoruz. Bizden aldığı puan .5.
Evet, bugün sizlerle Metacritic'te yüksek puanlar almış birbirinden harika oyunları inceledik. Bu oyunlar hem eleştirmenlerden hem de oyunculardan tam not aldı ve kesinlikle radarınızda olmayı hak ediyor. Siz bu oyunlardan hangilerini oynadınız? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.